Değerli arkadaşlar, sağlık ve sıhhat dileyerek tekrar sizlerle birlikteyiz. Biraz geç kaldım. Bu aralar işlerim çok yoğun olduğundan uykuya dalmışım. Önemli bir hafta çünkü. Avni Yıldırım ve Canelo Alvarez karşılaşması olacak bildiğiniz gibi. 27 Şubat'ta olacak karşılaşma Miami, Florida'da. Ama tabii ki biz bu karşılaşmayı bir gün sonra, yani pazar günü sabah erken saatlerde izleyeceğiz. Çok önemli bir karşılaşma. Süper Orta Siklet'te WBA, WBC ve Ring Magazine kemerlerinin ortada olduğu bir karşılaşma olacak. Avni Yıldırım için, ülkemiz için gerçekten çok önemli bir karşılaşma. Bütün dünyanın gözü bu karşılaşmada olacak. Tartı yapıldı. Bugün tartı sonuçlarını paylaşacağız. Tartıda taraflara neler soruldu, taraflar ne tür açıklamalar yaptı, bunları sırasıyla sizlere aktaracağım. Antrenörler konuştu, boksörler konuştu. Eddie Hearn bazı açıklamalarda bulundu. Sergio Mora, ekranda gördüğümüz kişi, Avni Yıldırım'la ilgili çok enteresan, güzel şeyler söyledi. Hemen onun da bilgisini vereyim. Tabii ben her videomuzda, her paylaşımımda maçı nerede nasıl izleyeceğiz onun açıklamalarını yapıyorum ama hala da mesajlar var, yorumlar var maçı nerede nasıl izleyeceğiz diye. Hemen şunun bilgisini vereyim. S Sport Plus Türkiye'de bu karşılaşmayı canlı yayınlayacak. S Sport Plus tabii ki ücretli. Öyle tahmin ediyorum, şu anda 9.90 olması gerekiyor bir aylık abonelik ücreti. S Sport Plus'a abone olaraktan bu karşılaşmayı izleyebilirsiniz. Yorumlar geliyor yine, güvenli mi? İstediğimiz zaman iptal edebiliyor muyuz? İstediğiniz zaman iptal edebiliyorsunuz. Gayet güvenli, hiçbir problem yaşamayacaksınız. Bundan emin olabilirsiniz. Tabii aynı zamanda DAZN da tabii ki ülkemizde gösterime başladı. Onun da bilgisini verelim. DAZN şu anda 120'den fazla ülkede bu maçı gösterecek. Türkiye'de dahil. DAZN'un da aylık üyelik ücreti 17 lira olması gerekiyor. DAZN'un kendi web sayfasından veya cep telefonunuzdan DAZN uygulamasını indirerekten bir aylık abonelik ücreti karşılığında bu maçı izleyeceksiniz. Tabii ki bu maçtan sonra da bildiğiniz gibi Mart'ın başlarında 6 Mart'ta Alexander Sasha Povetkin ve Dillian Whyte karşılaşması var. Dolayısıyla bir aylık abonelik yaptığınız zaman o karşılaşmayı da izleyebileceksiniz. Yani bir ay içerisinde DAZN'un yayınladığı tüm maçları izleyebilme imkanınız olacak. Her iki yayın kuruluşu da gerek S Sport Plus olsun gerek DAZN olsun güvenli Yani rahat bir şekilde üyeliğinizi yapabilirsiniz. Daha sonra da isteyen üyeliğini iptal edebiliyor. Bu konuda endişe duymanıza gerek yok. Ben sırasıyla açıklamaları sizlere aktaracağım ama hemen kendi düşüncemi söyleyeyim. Öncelikle keşke hani Avni'nin yanında böyle tercüme yapan birisi olsaydı. Bu çok dikkatimi çekti. Bunlar çok önemli şeyler. Bakın, Canelo Alvarez İngilizce biliyor ama konuşmuyor. Canelo Alvarez'in antrenörü Eddie Reynoso İngilizce biliyor ama konuşmuyor. Kendi dillerinde konuşmak istiyorlar. Tercüman aracılığıyla konuşmak istiyorlar. Bunlar çok önemli şeylerdir. Avni tabii ki İngilizcesi yeterli değil. Çok fazla zorluyor kendini. Çok fazla strese giriyor. Keşke hiç bu tür streslere girmeselerdi. Bu işleri en iyisi Rus boksörler çok iyi yapıyor. Rus ekipler bunu çok iyi yapıyor. Onlar da İngilizce konuşmuyorlar. Kendi dillerinde konuşuyorlar. Çünkü dövüşçünün çok rahat olması gerekiyor. Bu çok dikkatimi çekti. Keşke yanlarında bir tercüman tutsalardı diye düşünüyorum. Hemen ben detaylara geçmek istiyorum. Canelo Alvarez her zaman olduğu gibi yine o meşhur Meksika bayraklı ipekli pijamasıyla geldi. Tartılar yapıldı. Her iki boksör de 167.6 pound geldiler. Boksörlerin tartıları yapıldı ve öncelikle Canelo'ya mikrofon uzatıldı. Sunucu efsane Marvin Hagler'in bir sözünü söyledi Canelo Alvarez'e. İpekli pijama giyiyorsanız sabahın 5'inde yolda koşmak size zor gelir. Senin için de bu geçerli mi diye bir soru sordu. Canelo gülerek cevap verdi. Çünkü Canelo'da da ipekli pijamalar vardı. Hayır dedi gülerekten. Daha sonra sunucu senin hakkında endişe edecek bir durumumuz var mı dedi. Herhangi bir sakatlık, bir sorun, bir problem. Canelo hayır, gayet iyiyim dedi. Ve az önce Avni ile yüzleştin. Bundan neler çıkarttın, neler söyleyeceksin bu karşılaşmayla ilgili dedi. Canelo Alvarez de bu durum yarın olacak maçın bir parçasıdır. Biz bu maç için hazırız dedi. Sunucu daha sonra sana dün de sormuştum. Hayranlarından sana bu maç için çok baskı var. Senin bu maçta çok mükemmel olmanı istiyorlar. Fakat sen bir şeyler söylemiştin, onları tekrar söyler misin dedi. Canelo da ben her zaman mükemmel olmak istiyorum. Ben ringde her zaman en doğru şeyi yapmak istiyorum. Bu da dedi bir istisnadır.
Sunucu nasıl bir karşılaşma izleyeceğiz? Maça başlar başlamaz hemen sonuca mı gitmek isteyeceksin yoksa Kovalev maçında olduğu gibi daha sakin, sabırlı bir şekilde zamana mı yayacaksın bu karşılaşmayı dedi. Canelo'da ben her zaman sabırlı olmayı denerim. Bu sabrım da tamamen onun, yani Avni'nin yapacaklarına bağlıdır. O benim kafamı kopartmayı deneyecek. Sabrım tamamen Avni'nin yapacaklarına bağlıdır dedi. Daha sonra sunucu Miami Stadium'da dövüşmek senin için ne kadar özel, senin için ne ifade ediyor dedi. Canelo'da burada olmaktan mutluyum. Burada çok önemli maçlar yapılacaktır. Bu önemli maçların ilki olmak çok güzel bir duygudur. Burada Dolphin Stadium'da olmaktan onur duyuyorum dedi. Sunucu son olarak bizleri izleyen ailene, arkadaşlarına mesajın nedir diye bir soru sordu. Bana destek olan herkese çok minnettarım. Yarın umuyorum çok güzel bir maç izleyecekler dedi. Daha sonra Avni kadraja girdi. Oldukça tabii ki heyecanlıydı Avni Yıldırım. Sunucu Avni sonunda buradasın, tartılar yapıldı. Hayatının en büyük maçı için buradasın, neler hissediyorsun dedi. Avni, kendimi çok iyi hissediyorum, daha iyi hissediyorum. Yarınki maç için ben hazırım. Yarın gösteri zamanı olacak dedi. Sunucu daha sonra senin paylaştığın bazı videoları gördük. Sanki kazanmışsın gibi Türkiye'de şimdiden kutlamalar başlamış durumdadır. Ülke sana neden bu kadar tutkuludur diye salak bir soru sordu. Yani herhalde tutkulu olacak <laughs> yani. Sonuçta bizim boksörümüz, önemli de bir maç. Daha sonra Avni bununla ilgili de çünkü ülkem benimle gurur duyuyor. Bu benim için büyük bir onurdur. Hayranlarım için de bu maç çok büyük bir onurdur dedi. Daha sonra sunucu eğer sen cumartesi gecesi kazanırsan İstanbul'da neler olur diye bir soru sordu. Avni de herkes ölür dedi. Türkiye'de herkes ölür. Yani heyecandan demek istedi. Sunucu son olarak sana inanan, senden beklentiler içerisinde olan ailene, arkadaşlarına, hayranlarına neler söyleyeceksin dedi. Avni de yarınki maça herkesi bekliyorum. Yarın çok büyük bir şov günüdür. Yarın benim zamanımdır. Beni takip edin dedi Avni son olarak. Daha sonra Eddie Hearn yönetiminde Canelo Alvarez ve Avni'ye sorular geldi. Öncelikle Eddie Hearn, Canelo'nun Callum Smith maçından bazı açıklamalar yaptı. Daha sonra ilk soruyu Avni Yıldırım'a sordu. Tabii ki Ahmet Öner tercümeleri yaptı diyeyim. Eddie Hearn, Avni bugün ülkenden bazı görüntüler izledik. İnsanlar coşkulular, havai fişekler atıyorlar. Türkiye için, Türk sporu için oldukça önemli bir andır. Neler söyleyeceksin dedi.
Avni de öncelikle WBC, DAZN, Matchroom ve Canelo ve ekibine böyle büyük bir şans verdikleri için çok teşekkür ederim. Cumartesi benim için, ülkem için, hayranlarım için çok önemli bir gündür. Ülkem benimle gurur duyuyor. Bunu her zaman hissediyorum. Benim için ve ülkem için büyük bir şanstır dedi. Ülkemde herkes benden bu kemerleri bekliyorlar. Böyle bir ünvan maçından sonra boks ülkemde daha da gelişecektir demek istedi. Ülkem benimle her zaman gurur duyuyor. Bunu her zaman hissediyorum. Her şeyin iyi olacağına inanıyorum dedi. Daha sonra Eddie Hearn, herkesin söylediği bir şey var. Canelo pound for pound ve boksun kralıdır. Senin böyle bir rakip karşısında çok özel olman gerekiyor. Her şeyini ortaya koymaya hazır mısın? Tüm kalbini, tüm ruhunu ortaya koyup bir tarih yazmaya hazır mısın dedi. Avni de onun büyük bir şampiyon olduğu gerçektir. Herkes bunu biliyor fakat ben de bu ünvan maçı için hazırım. Bu benim için büyük bir şanstır. Şimdiden benim zamanım şimdi başlıyor dedi. Cumartesi günü herkes için şov zamanıdır diye açıklamada bulundu. Daha sonra Eddie Hearn Canelo'ya döndü. İlk sorusu hoş geldin dedi. Callum Smith karşılaşmasından sadece 8 hafta sonra yine buradasın. Çok harika bir şekilde aktifsin. Çok ciddi görünüyorsun. Bu maça hazırsın. Bu adamı tanıyorsun. Çok sıkı bir rakip olacak. İnsanlar senin kazanmanı bekliyor. Bu gerçek bir meydan okumadır Avni tarafından. Neler söyleyeceksin? Canelo'da ben tüm boksörlere saygı duyuyorum. Şu anda karşımda duran, meydan okuyan rakibe de saygı duyuyorum. Onun güçlü bir boksör olduğunu biliyorum. Çok fazla donanımı olduğunu biliyorum. Ben kazanmak, yani ben de kazanmak ve tarih yazmak için aynı düşüncelerle buradayım dedi. Daha sonra Eddie Hearn, pandemi sürecinde birçok boksör aktif değildi. Sense aksine bu dönemde daha çok aktifsin. Bu yıl sonuna kadar 4 maç yapmayı planlıyorsun. Neler söyleyeceksin bu konuda dedi. Canelo da evet, burada olmayı ve idmanda olmayı çok seviyorum. Bu benim hayatım. Yıl sonuna kadar sırasıyla 4 maç yapacağımızı umuyorum dedi. Dolayısıyla onaylamış oldu bu 4 maçı bu yıl içerisinde. Daha sonra Eddie Hearn, senin için Las Vegas'ın büyük evin olduğunu biliyoruz. En son Texas'ta ringe çıktın. Bu karşılaşmada zaten Texas'ta olacaktı ama son anda olmadı.
Miami'de oldu. Birçok insan Florida, Miami'nin Vegas'tan sonra boksun büyük kenti olacağını düşünüyor. Uzun süredir burada çok önemli maçlar yapılmadı. Bu ilki olacak. Büyük bir kalabalık olacak. Boksun yeni bir şehirde inanılmaz bir stadyumda olması çok heyecan vericidir. Neler söyleyeceksin dedi. Çünkü boks karşılaşmalarını artık Miami tarafına yönlendiriyorlar arkadaşlar. Bildiğiniz gibi genellikle hep Vegas konuşuluyor. Texas konuşuluyor. Canelo da burada olmaktan çok mutluyum. Boks için yeni bir şehirde birçok önemli maçların başlangıcını yapmaktan çok mutluyum dedi. Daha sonra Eddie Hearn son olarak boksta hiçbir şey bedavadan verilmez. Birçok insan planlardan bahsediyor. Bu senin işin. Avni Yıldırım'a dikkat etmek zorundasın. Neler söyleyeceksin? Canelo da şu anda rakibime odaklanmış durumdayım. Ben cumartesi gecesi için hazırım. Şu anda bu maçtan başka beni ilgilendiren başka bir şey yoktur. İşime ve cumartesi gecesi ne yapacağıma tamamen odaklanmış durumdayım dedi. Eddie Hearn yönetiminde daha sonra da antrenörler bazı açıklamalarda bulundu. Antrenör öncelikle Diaz'a sorular sordu. Senden başlamak istiyorum dedi. Senin Türkiye'de olduğunu gördüm. Orada gayet iyi vakit geçirdin. Önemli bir görev üstlendin. Avni ile çok inanılmaz bir bağınız var. Bunu gördük. Bu çocuk çok güçlü bir kalbe sahip. Ben buna inanıyorum dedi Eddie Hearn. Sen de buna inananlardansın ki cumartesi günü her şeyi ortaya koyacaksınız dedi. Diaz da öncelikle günaydın, böyle bir fırsatın oluşmasından dolayı Eddie Hearn'e, Matchroom ve emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum. Benim için bu maç çok önemli bir tecrübedir. Avni'nin menajeri tarafından arandım. Türkiye'ye davet edildim. Çalışmalar için hemen Türkiye'ye uçtum. Her şey çok harikaydı. Avni'ye inanıyorum. Bu işi yapacak donanıma sahip bir boksördür. Ona inanmasaydım Türkiye'ye gitmezdim dedi. Dövüşçüleri küçük göremeyiz. Avni de tıpkı diğer boksörler gibi o gün üstüne düşenin en iyisini yapacaktır. Avni kazanmak istiyor, aç ve tüm ülke onun arkasındadır dedi. Adını tarihe geçirmek istiyor çünkü şu anda sadece bir tane Türk boksör var dedi. Ne kadar sıkıcı bir şey değil mi arkadaşlar? Bakın dünyaya konuşuyor. Türkiye'de dedi bir tane boksör var dedi. Benim içim acıdı şahsen. Çok sıkı, çok heyecanlı, bu fırsatı avantaja çevirecektir dedi. Daha sonra Eddie Hearn Avni'nin zor bir rakip olduğunu görüyoruz. Elbette Canelo da çok mükemmel kalitesi olan bir dövüşçüdür. Birçok dövüşçü geldi Canelo karşısında mağlubiyetler yaşadı ama ben Avni'nin bu boksörlerden daha farklı olduğuna inanıyorum dedi Eddie Hearn. Avni bu işi çok ciddiye alıyor. Diğerleri gibi değil diye bir açıklama yaptı. Daha sonra Diaz da buna cevap olarak Canelo'nun karşısına birçok boksör çıktı ve şansını denedi. Hepsinin ayrı ayrı planları vardı. Canelo dünyanın en mükemmel boksörüdür. Böyle bir boksör karşısında oyun kurmak benim için de oldukça zor bir iş oldu. Canelo maç yapmak için hiç kolay bir rakip değildir dedi. Her antrenör ve her boksör risk almalıdır. Canelo ve Eddie Reynoso gibi isimlerle ringi paylaşmak bizim için bir onurdur. Biz bu dönemin en iyi ekibi ve en iyi boksörüyle karşı karşıya geleceğiz. Bu bizim işimiz, muhteşem bir fırsattır. Bu sebeple biz de oldukça sıkı bir kamp dönemi geçirdik dedi. Hayranlar için cumartesi gecesi mükemmel bir performans ortaya koyacağız. Elbette kazanmak için çıkıyoruz. Eddie Reynoso hakkında asla kötü bir şey söyleyemem. Çok harika boksörler yetiştiriyor dedi. Daha sonra Eddie Hearn'den Canelo'nun antrenörü Eddie Reynoso'ya soru geldi. Eddie Hearn, Callum Smith karşılaşmasından sonra WBC'nin zorunlu rakibi Avni Yıldırım'la karşılaşacaksınız. Neler söyleyeceksin? Onu asla hafife almıyorsunuz dedi Eddie Hearn. Reynoso'da öncelikle teşekkür ederim. Aralık ayında Smith ve daha sonra Oscar Valdez karşılaşmasını yaptık. Şimdi de Joel Diaz tarafından eğitilen çok zor rakip olan Avni Yıldırım'la ünvan maçımız olacak. Bu karşılaşmanın kolay bir maç olmayacağını biz zaten biliyoruz dedi. Daha sonra Eddie Hearn, birçok insan bu karşılaşmanın büyük favorisi olarak Canelo'yu gösteriyor ama bu beyefendi de çok büyük bir kalbe sahip, hayatının fırsatını avantaja çevirmek için bekliyor dedi. Reynoso da boksta bazı çok büyük trajediler yaşanmıştır. Frankie Randall ve Chavez Sir karşılaşmasını örnek gösterdi. Daha sonra Anthony Joshua ve Andy Ruiz Jr. karşılaşmasını örnek gösterdi. Bu karşılaşmalar oldu. Geçtiğimiz haftada biliyorsunuz yenilmesi büyük muhtemel olan underdog pozisyonundaki Oscar Valdez karşılaşmasını örnek gösterdi. Çünkü Berchelt kesin bu maçı alacaktı. Dolayısıyla çok trajik olaylar yaşandı. Biz bu olayların da farkındayız. O nedenle hiç kimseyi diyor hafife almak istemiyoruz diyor, yani bunun Türkçesi. İşlerini çok ciddiye alıyorlar. Yıldırım'ın çok güçlü ve gerçekten aç olduğunu biliyoruz. Bu karşılaşma için çok iyi bir şekilde hazırlandık dedi. Daha sonra Eddie Hearn, Canelo'yu Çok mükemmel bir şekilde aktif görüyoruz. Bunun sırrı nedir dedi Eddie Hearn. Bu daha ne kadar böyle devam edecek? Dövüşçüler üzerinde idman kamplarında mükemmel bir atmosfer olmalı. Bize bunun sırrını anlat dedi. Reynoso da öncelikle disiplin dedi ve daha sonra da biz bu zamana kadar yaptıklarımızdan asla tatmin olmuyoruz dedi. Tam bir Meksikalıya yakışır bir şekilde. Çok mükemmel bir ekibimiz var. Ryan Garcia, Frank Sanchez, Oscar Valdez, Andy Ruiz Jr.'ı söylemedi. O dikkatimi çekti. Ile birlikte dedi çalışıyoruz. Birbirimize tabii ki dedi bu aralarda birbirimize de çok yardımcı oluyoruz. Sırrımız disiplin ve sıkı çalışmak dedi. Bu kadar basit. Yani çok böyle enteresan şeylere gerek yok arkadaşlar. Disiplin ve çalışma. Tabii açıklamalar bu yönde. Bu arada hemen şu ekran görüntümden tekrar göstereyim. Sergio Mora bazı açıklamalarda bulundu. Hemen onu da unutmadan eklemek istedim. Yazdıktan sonra aklıma geldi de çok video izledim çünkü. Neredeyse bir saatten fazladır video izliyorum. Yapmış olduğu açıklamada biliyorsunuz Diaz bazı açıklamalar yapmış işte. Avni bana daha önce robot olduğunu, hani robot, hani düz bir robot gibi boksör olduğundan bahsetmişti ama şimdi çok daha farklı demişti. Dolayısıyla Mora da bununla ilgili bazı açıklamalar yaptı. Stiller dedi zor değişir. Ama tabii şunu dedi belirteyim. Robotu dedi farklı bir şekilde programlamış olabilirler dedi. Tabii Diaz yönetimindeki Avni Yıldırım'ın çok daha agresif, saldırgan. Bu Diaz'ın da zaten kendi stili de zaten dedi boksörlerine genellikle saldırı şeklinde taktikler verir, eğitimlerini bu yönde yaptırır. Dolayısıyla biz dedi çok dedi aksiyonlu ve kirli bir maç izleyeceğiz. Teknik olaraktan Canelo'ya üstün gelemez ama dedi hani böyle kirli boks yapacak işte dirsek kullanma gibi. Çünkü çok büyük bir boksör dedi Avni Yıldırım'dan için. Hem boyutları büyük, hem omuzları daha geniş, hem kafası daha büyük. Teknik olarak Canelo karşısında dedi bir başarı sağlayamaz. Ama tabii onun o sıkı, sert, hani rough dedikleri böyle hani çok sert olması belki dedi Canelo karşısında dedi ona bir şans yaratabilir, Canelo'ya problem çıkartabilir diye açıklamada bulundu eski şampiyon Mora. Tahmin ediyorum bu çocuk en son Daniel Jacobs'la iki kere maç yapmıştı hatırladığım kadarıyla. Daniel bunu emekli etti. Daha sonra maç yaptım onu da hatırlamıyorum.
Değerli arkadaşlar, açıklamalar bu yönde. Ben videonun başından da söylediğim gibi keşke bu tür yerlerde tercüman kullansalardı. Önemli bir karşılaşma. Hiç Avni orada hiç sıkılmasaydı. Kendi dilinde çok rahat bir şekilde açıklamalar yapsaydı. Tıpkı Canelo gibi. Canelo İngilizce bildiği halde tercüman kullanır. Eddie Reynoso da İngilizce biliyor. O da tercüman kullanır. Hiç gerilmeye gerek yok yani. Keşke öyle bir çok o sürekli kafama takıldı. Karşılaşmayla ilgili de hemen şunu söyleyeyim. Gerçekten şundan eminim ben. Bir kere Anthony Dirrell maçından daha donanımlı bir Avni Yıldırım gelecektir. Ondan çok eminim. Bu arada zaten Sergio Mora da yapmış olduğu açıklamada çok iyi gördüm dedi Avni'yi. Hani fizik olarak, şekil olarak gayet iyi gördüm dedi. Ben de iyi gördüm. Ama nasıl bir Avni Yıldırım olacak? Tabii ki merakla bekliyoruz. Bir kere çok farklı bir Avni Yıldırım olacağından ben şahsen eminim arkadaşlar. Bununla ilgili daha açıklamaları yapacağız. Kısmet olursa yarın. Bu arada hemen şunu da söyleyeyim. YouTube'da pazar günü sabah maç günü ben maçı DAZN'dan izliyorum. Canlı yayın açacağım. Neler konuşuluyor kulislerde, köşelerde, ne bileyim koridorlarda, işte ne tür açıklamalar yapılıyor. Bunları çok seviyorum ben, bu tür şeyleri dinlemeyi. Bunları da duyabildiğim kadarını canlı yayında sizlere aktaracağım. Yani bu canlı yayın dediğim maçı göstermeyeceğim. Sadece canlı anlatım olacak. Yani radyo gibi düşünün. Maçı maalesef gösteremiyorum. Arkadaşlar açıklamalar bu yönde. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle tekrardan esen kalın diyorum değerli dostlar.